Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle eee, en sonki videomda dört mega kutudan Sandy'yi çıkarmaya çalışmıştım ama çıkmamıştı. Onun yerine dükkandan Sandy'yi satın almıştım. Eee, şimdi Sandy ile ben ım, kupa kasacağım. Yılda da öyle bir video atmıştım. yirmi rütbe yapacağım öyle. Hadi devam edelim. Hatta e, belki şunu alırız da yok. Büyük kutu videosu gelecek, merak etmeyin de ee, şey sadece şimdilik e, yakında elmas çekeceğiz de küçük ama. Her neyse, bir dakika. Tamam, ee, şey devam ediyoruz. Hadi bir yirmi rütbe yapıp bırakacağım. Ben beş yüz kırk dokuz yapıp e, sen de oynamayı bırakacağım. Sonra şeye geçeceğim. E, boy, boy diyorum. Oyun kastı az önce. Oyun fena kastı. Oyun fena kastı. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar oyun az önce çok pis kastı. Her neyse, hemen eksi beş yedik, bir şey olmaz. Eksi beşi hemen telafi ederiz. Şimdi o zararımızı hızlıca bir kapatalım. Mortis. Carl'ı da alalım. Carl. Tamam. Kilini çaldım koltuğun. Şunu ben aldım. Sonra oraya geleceğim. Şu iki tane koltuğun kapışmasına girelim diyecektim. Bana sataşmış, saldırmaya başladı. Şu Bibi'yi de ultimi doldurdum. Güzel. Yok ama. Hop. Ultini attı. <clears throat> Tamam. Ah, nedense sadece bir kez vurdu. Orada beni bir, bir öldürebilirdi.
Cool. Yeah.
Her neyse. Gel bir gel gel. Tamam, alalım da sonra yanıma gel, sen öldüreyim. Gel gel gel. Değil tabii ki. Öldü.
Nap time.
Şöyle gidelim.
Oh, chill.
Şuraya bir saklanayım. Ee, bir de şey arkadaşlar. Büyük kutu serisi yapacağız ya. E, elmaslarla. İki tane görev geldi şu ana kadar. Yağız Şahin ve Kerem Zıvalı tarafından. Hmm.
Bir üçüncü tane bir tane daha görev gelirse yapacağım. Üç tane görev olacak. Çünkü fazla kısa olur. Ee, kaçayım şu boğdan. Ee, anladınız. Şöyle ultiyi atayım. Şöyle Bibi'yi saldırmayayım. Şöyle saklanayım. Şöyle alayım. Canımı indireyim. Öldüreyim. Şöyle lan internet, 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 internet. Pis internet kasıyor. Tamam. Yendik. Artı beş aldık. Birinci olduk ama diğer maçta da e, artı eksi beş yemiştik. Artı beş oluyor. Peki. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ben arkadaşlık isteği atanı reddettim. Şimdi girelim. Arkadaşlar kabul ettim, kabul ettim. Şurada Carl'ı aldık. Şöyle şeye girelim. Pem'e öldürdük. Şey Cini için girelim dedim. Cini dışında herkesi öldürdüm, Carl'ı ve Pem'i. Al sana. Tamam, şu an güzel gidiyoruz. Arkadaşımız garanti.
So happy.
Abi yürümezlik işe yaramadı ama. Ah. Orada şey öldürmeseydi beni Barley yenerdi muhtemelen canımı toparlayıp. Şimdi e, tamam. Şimdi görev gelmiş. Tamam, onu yaparım. Bir Sandy'yi de yirmi rütbe yaptık be. Sandy son aldım ama yaptım geldim.
Bu arada arkadaşlar sezon sonlandığı için on yedi binden düştü. Bu sezonunda ben Heh. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. E, bu arada arkadaşlar burayı aa, artı beş aldık da e, arkadaşlar şey ve beş yüz rütbe olduk. beş yüz bir. S M D'de beş yüz rütbe yaptık. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. E, bir de hmm, bugün hava o güzel. Yani bulutlu da güzel ama e, belki vlog videosu çekebilirim. Haberiniz olsun. Ama pek çekeceğimi düşünmüyorum. Ama ben bil, be, o, be, şey, ağzıma yapıştı cümlem. E, belki de çekerim. Her neyse arkadaşlar bu, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu videoyu tamı tamına beş like istiyorum. Hepiniz görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın.